Zıpkınla balık avı sanılanın aksine riskli, zor ve emek isteyen bir spor. Bazen hava rüzgarsız, deniz dalgasız olabilir ama suyun altında zıpkının ucunun bile görünemeyeceği bulanıklıkla karşılaşabilirsiniz. Bazense sanki bir akvaryumdaymış gibi seyretmeye doyamazsınız. Bazen dizgiyi doldurup keyifle dönersiniz, bazen de 7,5 metrede bir dakika nefes tutup bir hani balığından başka balık göremezsiniz. Bazen zıpkınınızın ucuna gelir ıskalarsınız, bazen de karartısına nişanlayıp kendinize şaşırırsınız. Hayatın her anında olduğu gibi bilinçli bir şekilde hatalarımızı fark edip gelişimimize odaklanarak pişmanlıklarımızdan kurtulabiliriz. Bence serbest dalışın temel amacı güvenli ve disiplinli bir şekilde spor yapmak ve bu işten keyif almaktır. Balık avlamaksa sadece bu emeğin bir ödülü olarak görülmeli ve limitler bir balık uğruna zorlanmamalıdır. Yeni bir dalış videosundan herkese merhaba. Bu dalışımda pek balık göremiyorum ve su altını incelemeye başlıyorum. Kayaların arasında bir anemon. Yere sıkıca tutunmuş pina ve balıksız bir deniz. Meraklı kefal yavruları etrafımda dolanıyorlar. Zıpkınımın ucuna kadar gelen kikla. Garip bir şekilde ıskalıyorum. Merakla dolandıktan sonra atış fırsatı veren benekli hani balığı. 7,5 metrede bir dakika nefes tutup bir hani balığıyla bu dalışı sonlandırıyoruz. Avda eli boş dönmek de var. Bu seferki dalış günüm bayağı bereketliydi. Bir tane iPhone 6s buldum. Tuzlu suyla temas eden telefon çalışmaz. Ama hatıra olarak saklanabilir. Dalışın ortalarında iki telefon daha buluyorum. Sanırım bozuk diye atmışlar. Birçok cihazın arkasında bulunan çöpe atılmaz uyarısını dikkate alıp denize atmışlar. Yorum sizin. Bensiz dalışında şişinden olan Badimin şişini bulup uzun bir uğraş sonunda yerinden çıkarıyoruz. Şimdi gelelim bu dalışlarımdaki avlarıma. Beni umursamayıp hızla taşın altına giren kiklayı ben de umursamamış gibi yapıyorum. Güzel bir karagöz atış fırsatı vermeden mest edip uzaklaşıyor. Satıhta nefeslenirken karagöz sürüsü altımdan geçiyor. Sakince beklemeye devam ediyorum. Nihayet merakına yenilip av oluyor. Her balık vurduğumda o ana kadarki tüm yorgunluğumu unutuyorum ve sıfırdan başlamış gibi hissediyorum. Harika bir duygu ve buna değer. Bir karagöz daha hedefime giriyor. Kemiğinden isabet aldığı için olduğu yerde kalıyor.
Yakınlaşmamak için ısrar eden karagöz yavaşlayınca atışımı yapıyorum. Üçüncü balığımız da dizgideki yerini almadan bol bol selfie çekiniyoruz. Uzun bir agaşondan sonra nazlı karagözün üzerine gidiyorum. Ve atışımı yapıyorum. Ve günün güzeli sivri burun karagözle dalışımı sonlandırıyorum. Mısır unu ve tereyağı vazgeçilmezim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Peşinde olan herkese rast gelsin. Başka bir dalış videosunda görüşmek üzere.